Mikropları göremiyoruz. Peki ya görebilseydik? Sizce mümkün mü? Mikropları göremeyiz ancak nasıl bulaştığını gösterebiliriz. Peki nasıl? Sizi Glo Germ ile tanıştıralım. Glo Germ mikroplara benzer büyüklükteki parçacıklardan oluşur. Özel formüle edilmiş içeriğiyle yüzeylere mikroplar gibi tutunur ve bulaşır. Sıvı, jel ve toz formları bulunan Glo Germ tıpkı mikroplar gibi çıplak gözle görülmez. En önemli özelliği özel bir ışık altında parlamasıdır. Böylece mikropların nasıl bulaştığı, nerelere yayıldığı görülebilir. Hijyen eğitimlerinin Glo Germ ile yapılması eğitimin etkin ve kalıcı olmasını sağlar. Kişisel hijyen ve el yıkama eğitimlerinde, genel hijyen uygulamalarında, çapraz bulaşmayı göstermede, okullarda, iş yerlerinde, turizm ve gıda sektörü başta olmak üzere tüm sektörlerde güvenle kullanılabilir. Hijyen eğitimlerinde Glo Germ farkını keşfetmeye hazır mısınız? Çalışanlarınızın, misafirlerinizin, müşterilerinizin, tedarikçilerinizin sağlığını korumak için bizimle iletişime geçin. Glo Germ.